Adı Sarı Çamlı. iki bin yirmi üç yılının on altıncı tayı. Doğum tarihi yirmi dört Ocak iki bin yirmi üç. Babası Sonalp, annesi Gülen Şen. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz elli dört santimetre, göğüs çevresi yüz yetmiş üç santimetre, incik çevresi ise yirmi santimetredir. Bu tayımız iki yaşında al dişi tay olup Sürgün Tay, Kaşemum Kara, Nergisli, Sürgün Batur, Karacabey Şahı, Mehir Abla, Şimşek İzi, Efkarlı Efe, Ayhan Bey'im ve Son Başak isimli taylarla babadan kardeştir.